Bir gece, saat tam 00.45'te, Mehmet isimli genç bir adam durakta tek başına bekliyordu. Gelen otobüs, normal otobüslerden farklıydı, camları buğulu, içerisi sisliydi. Şoför yüzünü hiç göstermedi, sadece kapıyı açıp başıyla, "bin" işareti yaptı. İçeride dört yolcu vardı. Hepsinin yüzü solgundu. Kimse konuşmuyordu. Otobüs yola çıktığında, dışarıda hiçbir bina görünmüyordu. Sadece karanlık ve uzaktan gelen boğuk fısıltılar. Mehmet, camdan baktığında yıldızların arasında süzüldüklerini fark etti. Zaman durmuş gibiydi. Telefonunun ekranında tarih 1 Ocak 1900 yazıyordu. Tam o sırada yanındaki yaşlı kadın fısıldadı, "Yeni gelenlerden misin? Buradan dönüş yok." Otobüs, dev bir kırmızı kapının önünde durdu. Kapının üzerinde garip semboller parlıyordu. Şoför ayağa kalkıp dedi ki, "İnenler, asla geri dönmeyecek." Mehmet koşarak kapıya yöneldi ama otobüsün içi sonsuz bir koridora dönüşmüştü. Ne kadar koşsa da kapı hep uzakta kalıyordu. Yolcular tek tek buharlaşıyor, yerlerine gölgeler geçiyordu. Son gördüğü şey, şoförün yüzünün kendi yüzü olmasıydı. Ertesi gün, belediye kayıtlarında Mehmet'in otobüs kazasında öldüğü yazıyordu. Ama otobüs hala gece yarısı aynı duraktan geçiyor. Ve yeni yolcularını bekliyor.